Evet, rakamı doğru duydunuz. Hazırlayın. Evet. Ne duyduysanız o işte. Bir saate parayı hazır edin. Çeki bozdurmaya bizzat ben kendim geleceğim. Tamam. Siz ona göre hazırlığınızı yapın işte. Evet, ben kendim geleceğim dedim ya. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok herhalde. Hadi kapatıyorum. Hadi bakalım.
Agah'cığım, zor bir telefon konuşmasıydı galiba. Kiminle konuştuysan epey terletmiş seni.
İşler güçler Şeniz. Senin kocan için şu hayatta kolay bir şey var mı zannediyorsun?
Sen de haklısın tabii. Senin işin de zor.
Ben daha fazla geç kalmayayım. Hadi hoşça kal.
Güle güle Agah'cığım.
Ne kadar güzel bir gün bugün. Hava böyle mis gibi. Sanki güneş bile bir farklı doğmuş bugün. Bugün başka bir gün.
Ha, evet, senin için gerçekten öyle gözüküyor. Nereye böyle?
Küçük tatlı bir alışveriş yapacağım.
Aa, çok şaşırdım. Babaannen bu küçük tatlı alışverişi nasıl kaçırdı?
Kimseyi istemiyorum peşimde. Bugün kendi başıma kafa dağıtacağım.
Şeytanın bol olsun.
Aa, o zaman sen de gel benimle. Seni aptal yerine koymak para kadar tatlı kızıl şeytan.
Sen şimdi şeytanı göreceksin. Küçük beyinsiz.
Şeniz Hanım'a bir şey belli etmedin değil mi?
Minicik, zerrecik bile bir şey belli etmedim.
Yok bir şey diyorum tamam hadi ben işe gidiyorum bak. Hadi.
Ne işin varmış senin? Sen niye böyle giyindin?
E, işim var diye.
Seher Hanım, bizim de sizinle işimiz var.
Ee, iyi tamam ben kaçıyorum anacığım. Sonra konuşuruz tamam? Hadi.
Ne işimiz varmış Şeniz Hanım?
Bir saniye lütfen. Neriman Hanım, sizi aşağı alalım lütfen.
Hayırdır Şeniz Hanım sabah sabah?
Neriman Hanım, aşağı dedim.
Neriman Ana, hadi sen git Ceren'e bak hadi. Ne işimiz varmış sizinle?
Agah, doğmamış torununuzu Ceren'den satın almak üzere.